Ben A dönüyorum.
Yok, A'da ses yok.
Yok hayır, Midi kapatıp A döneceğim.
Av başladı.
B'de düşman var. Yine mi B ya, bu ne?
Abi smoke lazım. Smoke.
Abiler geldim.
Sendeyiz kankuş.
Bak Grass kesin tarıyor, beni vuruyor.
Kankuş paket.
Bence döner bunlar ama.
Bence de. Şu anda dönme ihtimalleri var abi. Bir A'ya gitsene.
Dönüyorlar. Dönüyorlar. Kuruyorlar.
44 44 44.
Bir düşman kaldı.
A kuruyor, A kuruyor, tamam.
Spike yerleştirildi.
Abi dikkat et, elinde sadece Spectre var.
Ha diken çıktı lan.
Allah.
Abiler siz vurursunuz.
Abi oraya smoke atmayaydın keşke.
Şu an al, çözüyor.
Çözdüm.
Çok güzel.
Dolduruyorum.
Bıçak atalım mı bıçak?
Ay. Abi. O geri zekalı ya, böyle bir peek olur mu?
Ya beni tuttun lan.
Kaç saniye var?
Bitti.
Vallahi bekledim, vurmadım bilerek ama siz vuramayınca.
Ben niye AFK kaldım? Geko senin bu C'ye bitiyorum yalnız ha.
Ha fake o fake.
Burada Spike düştü.
Spike ortada düştü.
Spike mid'de. Abi istiyorsan
aldı gidiyor. Oo gördünüz mü?
3 kişi devam et. Hasbinallah, benim eğime bak.
O ne oğlum? Adam görmeden vuruyor.
120 Vice.
Otistik pik atıyor bu jet. Ben bu jete kuruldum.
Bir dakika, bir dakika.
Abi.
Bir dakika.
Abi bak, alırsın.
benim ekran Çık gir yaptı ya.
Vice 120.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koş vur abi arkalarından.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
A'yı kim tutuyor diyecektim, o yine B zaten.
Döneyim mi A'ya?
A oyna. Oyna.
Oyun B mi A mı?
Spike Yerleştirildi.
bak. Bir şey diyeceğim. Bu arada Eren kick ismimin hakkında neler düşünüyorsun?
Sen kick ismi, sen manyaksın oğlum.
Hadi be.
Niye oğlum?
Ben de buraya gelmez arası.
Vice aldım.
Beyin.
Aha bura.
Abi orada çok iyi vurdun onu.
Beni kaldırsana, şuradayım.
Abi kaldıramam, kaldıramam. Adamlar oraya bakıyor.
Hayır hayır, smokelayacak bu şey. Helal orayı.
Yok.
Döndü bu arada. Döndü bu arada.
Bir düşman kaldı.
Burada. Burada Heaven'da, Heaven'da. Arkamdaymış. Aşağı indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi Heaven değilmiş.
Aşağı indi dedim de geç kaldık.
Helal be.
Helalsin lan.
Onu al, onu al. İçeri
Spike B'de düştü.
Bekle abi. Şurada bekle bak şu kenarda.
Oldu.
Kör at abi. Kör at abi.
Son 30 saniye.
Ulan.
Hepsi orada.
Ben A dönüyorum. A dönüyorum.
Dön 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 dön. Canı kendime basıyorum. Arka arka.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Infoyu Allah bilir, en son B'deydi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Tek helal.
Flash var.
Bekleyin beni.
Ya ses vermeyin de patlamasın şu ya.
Gözlerini kapatalım. Birini bul. Dolduruyorum.
Kankuş kuruyor.
Ne diyor bu?
Bekleyin ya.
Bir düşman kaldı.
Aa duvar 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 duvar. Duvarın ara. Spectrum almış olabilir.
Daha sesim gelmiyor mu benim? Ha geliyorum.
Geliyor geliyor. Oğlum sakin ol.
Kanka sen benim yediğim vuruşu görmedin. Adam sana sıktı ya. Nerede o tipini şeylediğim?
Oldun yani.
Sen şuraya bir duvar atabiliyor musun acilinden?
Kanka. Körüm yok bu arada.
Nereye? Ustam. O şu anda mümkün değil çünkü. Ya, rastgele bir tane duvar attım valla.
Kankuş Pofuduk tarlası.
Fark ettik, yanı açık ama.
Abi.
Dur arkaladım dur.
Spike çalışıyor.
Ulan silah attım yanlışlıkla.
Sağ ol minik adam.
Aa geri zekalı Deadlock. Deadlock kendi base'i geliyor.
Bak nasıl gitmiyor o vuruş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa 40 vurdum. Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tabanca.
<clears throat>
Birazdan toparla böyle.
Sage aynı duvar. Sage aynı duvar.
Şurada adam akıllı attım. Heh, daha adam akıllı attım.
Uç bakalım.
Hadi be, Jet şu arkasındaymış kolonun.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Arkaya bakın biriniz.
Dolduruyorum.
Ya piki görüyor musun sen ya?
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah.
Pike bak ya.
Çözüyor.
Güzel. Zorba hazır. Göster gücünü ufak.
Eyvah.
Çok kötü yerde açtım.
Abi.
Dolduruyorum.
Bir de oynayalım mı ya?
Dolduruyorum.
Bu arada B'ye gitmemiz bir tık zor, haberiniz olsun. A'da makul.
Ben smoke düşeceğim.
Ben valla arkadan oynayacağım.
İki smoke attım.
Abi ses verme sen.
A gir, A.
Ses verme.
A girmiyor muyduk?
Yok be.
Ortada düşman görüldü. Ne görecekler ki?
Ben sadece şey dedim. A girmemiz daha kolay. daha mantıklı.
Hadi birimi de aldım ben. Kör atıyorum.
Ya
Arkadaşlar
Duvar duvar.
oynayın oynayın oynayın. Jet daha kendi base'inde.
Ah be vuramadım. Deadlock şurada.
Burak abi vursana Burak abi.
Şaşkın hazır.
Nerede?
Evet yukarı ben bakıyorum.
Bende burası silah hiçbir şey yok ha.
Çözmüyor.
Ve bu adam benim burada olduğumu nereden biliyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dön burayı dön burayı dön burayı dön.
Dön dön dön.
Ben kaldım ben kaldım ben kaldım.
Dön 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 hızlı dön hızlı dön hızlı dön. Uluç abi hiç şeye girme. Haberin olsun. Hiç değil.
Uluç abi düşürebildiğini düşür.
Zorlama, zorlama.
Sen geri B mi döndürsek?
Seç. Spike al seç.
At bunu. Tamam.
Tamam Vice dönmüş.
Harbi.
Kendi base'inden.
Hangi arka?
Bir düşman kaldı.
O jeti bana salsana.
70. Helal.
Nasıl
O babaannesini patakladığımız jeti nerede?
Nereydi bu arada? Allah.
Ya kanka.
Bir düşman kaldı.
O büyük bir ihtimal long gelir ya. Long'u kapattı ama şey.
Bu neymiş lan?
Helal be.
Kaldır beni. Beni kaldır. Beni kaldır.
Hadi be.
Ait olduğum yerde.
Adamın körünü kırdım da benim şey trade'imi niye biri almadı?
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Çık lan çık lan çık. Can ver can ver can ver can ver.
Tamam ikisi de burada.
Sen yok. Allah.
Sal bendesiniz.
Göster gücünü
Bir düşman kaldı.
Hadi.
Helal be.
Sen mi beni geçecektin?
Ben ışınlanırım öteki tarafa.
Dolduruyorum.
Bakalım.
Ya yürü git Allah.
Vallahi duvarın benimle alakası yok arkadaşlar, ben gittim.
Benle de yok.
Kimse çıkamadı.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Zorba hazır.
Marshall güzel.
Var mı adam orada? Yes.
Yok.
Ya Ares ne ya?
Ya Uluç abi ben tutacağım kalacağım orada. Çıkıyorsun arkamdan adam vuruyorsun. Orayı ben almışım. Sayede sen alsana.
Pofuduk tarlası.
Duvar var.
Sıra sende.
Ne?
Alın bu eli.
Bir düşman kaldı.
Heal yanlışlıkla kendime bastım.
Tamam o şey bezlerinden geliyor, bezlerinden geliyor.
Artık nereden gelirse gelsin patladı.
Vallahi ha.
Niye kaçıyorsam oğlum zaten.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir kapatıp aç yaptım yayını.
Neyse neyse bir şey olmaz.
Oo, gördünüz mü? Kili aldım.
Saldıranlar kazandı.
Evet.